Hızlı tempolu yavaş ya da altın orta. Yemek söz konusu olduğunda ne seçersin? Yakında öğreneceğiz. Ama şimdilik Darada Challenge kahramanlarımızın hangi hızı sevdiklerini öğrenelim. Eğlenceli olacağını söz veriyoruz. Yaşasın filmdeyiz. Yavaşlayın durun. Biletlerinizi gösterin. Evet tabii ki. Jack hadi çıkar. Biletler mi? İşte burada lütfen alın. Aşağı göre sorun yok. Lütfen içeri gelin. Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye. Harika. Bu arada patlamış mısır çok lezzetli. Evet ben de sevdim. Film bomba gibi. Bütün neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti. Bitti. Hey. Her zaman acele ediyorsun Chelsea. Tek neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim? Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim. filmden kopamak imkansız. Hey Bizi nereye götürüyorsunuz? What? Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm. Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar bakalım. Pekala yavaş yemek yemem gerekecek. Ben de çabuk. Bunu severiz. Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar? Nodal harika. Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki? Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar. Onlara hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay neredeyse dişlerimi kırıyordum. Sen sadece zayıfsın. Hayır başarabilirim. Hey acıtıyor. Tam alnımdan vurdun. Üzgünüm bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte olmaya çalışacağım. bu kötü bir fikir. Ne kadar güzel düş çubuklar. Oh, no. Beni bir de yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam buna baktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı. Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim. Lezzetli mi? İnanılmaz resen. Şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Meri <laughs> nasıl? Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onları rahatsız etmemeliyiz. Hadi eleştirilerimle ilgileneyim. Peçete ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim. Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın? Hmm. Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı alsam daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Peki başlıyorum. Of ya eriştiler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım. Aha! Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Tamam direkt harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş. Aferin sana. Tebrikler. Meryem'in işleri nasıl? Oh, Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda Bu oh. enfes resmen. Hadi Meryem yemeğini çalalım. Hiçbir şey var etmeyecek. Nefis. Dünyanın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü? Ay acıyor. Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakinde başkalarının yemeğini almayacaksınız. Haklı. Yine Bakalım burada ne varmış. Yine yavaş mı? Pekala ben buna alışkınım. Orta hıza karşı değilim. Ve ben hızlı oldukça memnunum. Bakın çocuklar bu pizza. Bakın da içinde bir sürü peynir var. Ulala. Hemen işte hamburçuldu. Çok heyecanlıyım. Konuşmayın <laughs> kes. Hemen başlayalım. Her <laughs> zamanki gibi ilk ben oluyorum. Acele etme herif. Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. Oh, oh, peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Justin sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Oh. Ben de bu parçak çok küçük. İki tanesi tam oh. gereken. Ne işte açıcı? Siz yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika. Ceyd evet, bu ne hız ama. Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo. Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Okay. Şimdi sen Chelsea. Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı rolo'ya çevireceğim. Oh, Harika bir fikir. Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzımız kıştı. Endişelenme sana yardım edeceğim. Teşekkürler sıramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Bizden neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki? Ups, düşmüş galiba artık kurtulamaz. Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyiydi. Tamam işim bitti. Her zaman şanslısın Mary. You. Oh, Onlar no. kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Ondan oh, no. nasıl yiyeceğimi anlamıyorum. Korkuyorum. Dilimi delmek istemiyorum. İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum. Ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım. Bizim için yok. Bol şans Chelsea. Hmm. Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim. Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary. Hmm, peki deneyeceğim. <laughs> Ay dilim. Çok acıtıyor. Gelsin <laughs> şuna bak. <laughs> o kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek. Oh, no. Sıcak olacağını hissediyorum. Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi. Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Al beni buradan. Sen çok etkileyicisin Jack. Vay canına. Ondan iyi intikam aldın. Çocuklar çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum. Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin. İşte yüz yüze karşılaştık. Ne kadar acı. İğrenç. <laughs> bu tadı hayal etmekten korkuyorum. Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack. Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea acele et. Okay. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi yüfürdüm. Tekrar deneyeceğim. O bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Merhaba Clayton. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir, bir şeyi tükürüp dilimi yıkamak istiyorum. Nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık. Hayır ne kadar acı. Her şey geç anlıyor. Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zordamaya ihtiyacım var oldu. İşte yine uzun sürecek. Sarımcımız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea. Ben de jüret öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. Bir yaradı. Teşekkür ettim Chelsea. Geriye bir iğne kaldı. Tamam. Onunla başa çıktım. Hadi ama Chelsea sana inanıyoruz. Bunu neden yaptın Jack? Sana biraz yardım etmek istedim. İlk ben olacağım. Of oh, hayır. Bunu görmemem daha iyiydi. <laughs> hadi aç hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. Ay Of ya. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile. Mızıldı ama çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. Tabii ya tüm iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına dahice bir fikir. Ne sandınız? Beynimin her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Pekala. Bana afiyet olsun. İyileş. Görünüşe göre iğneler tek sorun değildir. tabi çok daha kötü. Ay, çok kötü Mary. Pardon her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Nondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Onu çabucak yemek istiyorum. Kabul ama hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Bende. Yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Ne karı sen? Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Nasıl sıcak mı? Tabi seni yerdim de. Ama kötü Mary bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. Ne oldu? Neden dondurma erimiş? Çünkü o benim. Çöreğin üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ama çok işte açıcı. E yani tabii sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece sen kaldın. Tabii ya ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçinde sayılamayacak kadar çok malzeme var. Burada bir masal resmen. Ağzımda eriyor. Bu ne damlıyor? Sanırım <laughs> ketçap. Vay canına. <laughs> Ayrı da çok lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. Ne istiyorsun Mary? What? Ben mi? Bir şey söylemedim ki. Siz konuşun tam işte benim olsun. Hmm? <laughs> Clarissa'nın yemeği yemeğine ne yaptığına baksana. <laughs> Seni pislik. Buna nasıl cüret edersin? Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde. Yani onun hakkınız yok. Yani onun hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş bahsetmeye karar verdim mi? Pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Hmm. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. <laughs> Aa, ne yaptın bana? Başkasınınkini almak neymiş bilecek kızgan olacağım. Oh. Bak ne kadar lezzetli bir pasta. Come on. Ne var bende? Hey. O Kore erişteleri. Bu garip What? ama muhtemelen lezzetlidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Oh. Söylemiştim oh. işte. Şurada kocaman ve lezzetli bir pizzam var. Hiç. Yeah. Hmm. <laughs> i̇lk ben olacağım. Kımırdama. Pastanın üzerinde oh. meyvelerin olduğunu görüyor musun? Okay. Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse benimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Oh. Yani şimdi her şeyi oh. gözden geçireceğiz oh. değil mi? Peki hala. Oh. İşte meyvelerin. Al bakalım. Oh. Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar görün. Ama şimdi tüm meyveler benim. Bebe be. -be, -be. Ama bende lezzetli bir krema var. Ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var. Ama onları yedim. Çok lezzetli. Böyle sıra sende. Tabii ya ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya onlar üçgen şeklinde. Ve tüm üçgen benimdir. O yüzden pizzamı hemen bana ver. Hayır görmeyeceğim o benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim. Buraya gel. Bu benim. Hayır benim. Bırak onu. Ay. Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama adı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı? <laughs> Benim pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu be. Nasıl çocuğa edersin? Senin yüzünden pizza mı düşürdüm? <laughs> Neyse göreceksin. Al sana bakalım. <laughs> Yeter lütfen kes şunu. Umarım iyi yerinde lezzetli olur. Peki kimin suçu bu? Meri! Her şey o kızı. Baksanıza erişseler böyle çok da kötü değil. Hoşuma gitti bile. <laughs> Kuru erişte yiyor ya. <laughs> Kapakları üç, iki, bir sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım. Ben de şanslıyım. buva var. <laughs> Bende de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm sakızları ağzıma yakalanacağım. Ama bunu hepsini bir tanecik yapacağım. Bu nedenle bu lezzetleri farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canına sen gerçekten bir profesyonelsin teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil bir kabarcık zamanı hiç komik değil ikisi her zaman kötü olur ya sizin yüzünüzden kaybettim onu Ay, tüm içinde saç içinde iğrenç neyse yine de harikaydı Melis sıra sende okay. sonunda tüm gün skittles'ı hayalini kurdum onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi şekerlere bayılırım. ve çok lezzetler. <laughs> Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmekte sağlamıyorum ki. <laughs> Bakın ne yapıyorum. <laughs> Bu arada çok lezzetliler. <laughs> yani kıskanmamızı mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kalacağız. Yeter. <laughs> Kes şunu. Ah. Öpçü. Ay istemeden oldu. Oh, affedersiniz. Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz de skitos yiyebiliriz. <laughs> Aynen. Çok <laughs> eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Ama Clarissa hala bir hücum var. Yo <laughs> <Yeğen> onu. <laughs> tamam deneyebilirim. <laughs> Dinlesenize. Havuçlar çok lezzetli. <laughs> Şimdi tavşan gibi oluyorum. Çok sevdim. Aa, cool. Hey. Aa, what? Bir şey oluyor. Aa, bu zehirli havuçtu. Ben kötü bir tavşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil. Aa, tavşan saldırısı. Hadi gidelim. <laughs> Korkaklar bu sadece bir maskeydi. What? Garip. Bak, Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. Tabii. Bunlar taze Belçika waffle'ları. Ne var sizde? Bende karpuz var. Çabak. Ayrıca kocaman. Bende biber var. Ayrıca çok büyük. <laughs> Vay canına. Öyleyse sen Çabak. Hayır Çabak. lütfen. O çok acı. Tamam umarım her şey yolunda gider. Okay. Bu yeterli değil. Tekrar sür. <laughs> Kahretsin. Daha fazla. Yine mi <laughs> yap? <gülüyor> Belki yeter artık. Zaten kendim kötü hissediyorum. Hatta ürkütücü görünüyor. <Kahretsin. gülüyor> tamam yanıyorum yardım edin. Ama bizi yakma. Bunları Roberto'na verdi. <laughs> Diyebilirim. Ah, Baflım. Bunların hepsi Kiarisa yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Ah, Nereye? Ben yiyeceğim onu? Gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al ah, bir karpuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Ah, hayır kaldı. Süper. Öyleyse <laughs> yiyebilirim. Of ya elinde hiçbir şey kalmayan tek kişi benim. <laughs> Darada kanalımıza her zaman aynı çılgın meydan okumalar bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Harika olacak. <laughs>